Evet, değerli arkadaşlar, önceki haftalarda Twitter üzerinden Arap dili üzerine konuşmalar gerçekleştirmiştim. Bu konuşmalarda dinleme ve okuma odaklı yeni kaynaklar nasıl kullanabiliriz, nasıl daha çok istifade edebiliriz, dili nasıl geliştirebiliriz, bunun üzerine konuşma yapmıştım. Ama bu hafta özellikle bu konuşmaların rağbet görmesiyle birlikte daha çok kayıt altına alınmasına dair bir düşünce oluştu. Ve bu sebeple işte YouTube'da yaptığım konuşmaların yayınlanmasını üzerine bir düşünce oluştu. Soner Akdağ hocamla özellikle bu konular üzerinde konuşurken aklımıza yani daha çok soru cevap üzerinden başka hocalarımızın da görüşlerinden istifade etmek suretiyle yani Arap dili üzerine ne gibi yeni çalışmalar yapabiliriz, nasıl dilimizi geliştirebiliriz ve yabancı dilin zorlukları, bunlara dair konuşmalar karşılıklı söyleşi yaptığımızda daha böyle faydalı olabileceğini düşündük. Ve bunun için de bu hafta bu şekilde hocama bazı sorular soracağım. Ve daha önceki haftalarda ben her ne kadar direkt dilin okuma ve dinleme odaklı nasıl yapıldığına dair açıklamalarda bulunsam da şimdi genel olarak yabancı dil olarak Arap dili, yani bu Arap dili üzerinde bu öğrenimde bizi bekleyen zorluklar, hocamızın önerileri ve bu konu üzerinde yani yabancı dil öğrenimi Arapça deyince ne anlıyoruz? Hocamızı burada görüşlerinden hem ben hem de sayın izleyicilerimin istifade etmesi dileğiyle hocama sözü bırakıyorum. Hocam söz sizde şu an. Buyurun.
Estağfurullah. Merhabalar Ahmet Hocam. Evvela böyle bir platformda karşılıklı fikir teatisine dayanan bir uygulamayı başlatmış olduğunuz için teşekkür ediyorum ben size.
Yani merhaba hocam. Yani rica ederim hocam.
Zaman biliyorsunuz artık teknoloji zamanı. Dolayısıyla bu zamanın kendisine uygun olan enstrümanlarının olabildiğince verimli kullanılabilmesi bizler için de ilme ulaşmaya çalışan insanlar için de çok önemli bir mevzu. Dolayısıyla böyle bir platformun kullanılması herkes için hayırlı olacaktır diye düşünüyorum ben. İnşallah devamı gelir.
İnşallah hocam.
Dilerseniz böyle kısa bir şekilde Arapça ve yabancı dil öğrenimiyle ilgili olarak bir şeyler söyleyelim ama sizin sorularınız varsa onlar yönlendirici olacaktır.
Evet hocam. Yani hocam biz yabancı dil öğrenimi Arapça dediğimiz zaman bizleri neler bekliyor? Nelerle karşılaşıyoruz? Yani günümüzde ne gibi işte Arapça öğrenimiyle ilgili karar verdikten sonra bizleri neler bekliyor? Yani nasıl bir dille karşı karşıyayız? Hocam şurada benim Kameranın yanında herhalde sizin mouse'un, yani benim mouse'muş o, pardon hocam. Pardon, evet. Yani bizi neler bekliyor hocam bu konu hakkında?
Hocam şimdi Arapça etnolog tarafından tespit edildiği kadarıyla bugün, yani 2022 tarihi itibariyle dünya üzerinde konuşulduğu tespit edilen 7151 tane dil var.
Evet.
Bu dillerin henüz birçoğunun ismi bile yok.
Hı.
Bazıları çok büyük topluluklar tarafından, bazıları ise 1000 kişilik veya 200-300 kişilik çok küçük topluluklar tarafından konuşuluyor. Arapça bu 1751 tespit edilmiş dilden sadece bir tane.
Evet.
Dünya üzerinde 7 milyardan fazla insan yaşıyor ve bunların her biri kendi türdeşleriyle anlaşmak için bir dil kullanıyor.
Hı.
Dünya üzerinde yine istatistiklere bakarsanız 360 milyon dolayında insanın ana dil olarak konuşmuş oldukları bir dil Arapça. Yani takdir edersiniz ki 7 küsür 8 milyar insan içerisinde 360 milyon birçok dil açısından baktığınızda oldukça iyi bir rakam.
Hı. Evet.
Bu yüzden Arapça dünya dilleri içerisinde 50 milyondan fazla ana dil konuşuru bulunan, konuşucusu bulunan ilk 10 dil içerisinde 5. sırada yer alıyor.
Evet.
Ve bu günümüz itibariyle işte 7151 tane dil var. Bunların işte ana dil olarak konuşulan en büyük 10 tanesi içerisinde Arapçanın 5. sırada bulunuyor olması ve 360 milyon dolayında insan tarafından konuşuluyor olması bir defa Arapçayı diğer yüzlerce dil arasında belli bir mevkiye getirmiş oluyor. Bunda hemfikiriz, bir şüphe yok.
Hı hı. Evet.
Her yabancı dili öğrenirken karşılaşacağımız sıkıntılar, bu sadece bizim için değil, bu yabancı dili bir Amerikalı da öğreniyor olabilir, bir İranlı da öğreniyor olabilir. Neticede kendi ana dilinin dışında bir dili tahsil etmekte olan bir kişinin herhangi bir dilde karşılaşacağı problemler hemen hemen aynı.
Evet.
Yani bir Türk'ün İngilizce öğrenirken de, Rusça öğrenirken de, Arapça öğrenirken de karşılaşacağı şeyler genel itibariyle müşterek. Fakat
Yani diller arasında hocam, sözünüzü bölüyorum. Yani diller arasında böyle önemli önemli zorluk ve kolaylıklar olduğunu düşünmüyorsunuz.
estağfurullah.
Yani diller bir...
Yo, şöyle düşünüyorum aslında.
Hı hı.
Sözümü isterseniz bitireyim.
Ha, evet.
Genel olarak bir müştereklik var. Yani karşınızdaki bir yabancıdır.
Evet.
Evet.
Karşınızdaki dil, öğrenmeye çalıştığınız dil her halükarda sizin için yabancı, bilmediğiniz bir dildir.
Evet.
Dolayısıyla onu öğrenirken yaşayacağınız sıkıntılar hemen hemen aynıdır. Fakat bazen bazı farklılıklar sizi bir dili öğrenirken yaşamış olduğunuz zorlukların çok daha ötesinde zorluklara da götürebilir. Şimdi bu konuda mesela Washington DC merkezli işte Amerika Birleşik Devletleri hükümeti tarafından yaptırılan bazı araştırmalar var.
Hı hı.
Bu araştırmalara baktığınız zaman bunlar işte ana dili İngilizce olan daha çok Amerikan öğrenciler üzerinde yapılmış araştırmalar bunlar. İşte bir Amerikalı bir yabancı dili öğrenirken en çok hangi dilleri daha kolay öğrenebiliyor, en çok hangi dilleri daha zor öğreniyor veya hangi dillere daha kısa vakit ayırırken hangilerine daha uzun vakit ayırıyor gibi takım istatistikler çıkarılmış.
Hı hı. Hı hı.
Mesela burada işte bir Amerikalının nispeten İspanyolcayı daha rahat öğrenebilirken Arapça ve Çince'yi çok zor öğrendiklerine dair bazı bulgular var. Özellikle de zaten bunların Çince ve Arapçayı öğrenmekte en çok zorlanmış oldukları dillerin Çince ve Arapça olduğu tespit edilmiş.
Yani dil ailesi uzak olması sebebiyle midir hocam?
Şimdi birçok etken vardır aslında değerli hocam. Yani biliyorsunuz dillerin de kendilerine göre aileleri var. Fakat bu aile kavramı biraz yanıltıcı olabilir.
Hı. Evet.
Bu ırklar arasındaki aile gibi bir aile bağı değildir diller arasındaki aile bağları. Bunu özellikle dikkat etmek lazım. Bu yüzden dil ailesinden çok dil grubu manasında filum ifadesini kullanıyor dil bilimciler genel olarak. Fakat bunlar arasındaki benzerlikler ve benzerlikler bile bazen bizi çok şaşırtacak şekilde olabiliyor. Mesela işte bugün Arapça Afroasyatik diller grubuna dahil, İngilizce ise Indo-European denilen dil grubuna dahil, Hint-Avrupa dillerine dahil. Tamamen ayrı aileler gibi görünüyor ama son ortaya atılan bazı şeyler, bilimsel veriler ve teoriler bunların Nostratik adı verilen ortak bir ailede birleştiğini bize gösteriyor ki bazen morfolojik düzeyde yapılan örneklendirmelere baktığımızda aslında dillerin tahmin ettiğimizden çok daha fazla birbiriyle benzeştiği ve ortak malzemeyi kullanmış olduklarını görüyoruz. Zaten eğer atalarımız olan insanların Afrika'dan dünyaya yayıldıkları teorisi kabul edilecek olursa bu çok da şey değil, açıkçası ilginç bir durum değil.
Fakat yine de diller kendilerine göre bazı farklılıklar arz ediyor. Yani
Hocam Arapça, hocam sözünüzü burada hani hemen sözünüzü alıp soru soruyorum. Çünkü konunun hani vaktimizin darlığı sebebiyle. Yani Arapça özellikle düşündüğümüzde hocam, Arapça özelinde düşündüğümüzde bizi bekleyen zorluklar neler?
evet, buyurun.
Yani bu dil niye veya zor mu bu dil, yoksa gerçekten biz mi zor diyoruz veya kullandığımız yöntemler mi bunu zorlaştırıyor? Yani bu konudaki fikriniz nedir açık olarak?
Evet.
Yani bu dil niye zor veya zor mu?
Hocam Arapçayı öğrenmek zorlaştırılıyor. Aynı zamanda bir Türk öğrencisi Türkçe konuşur için zorlukları da var.
Evet.
Nedir o zorluklar? Bir defa Türkçe bir Ural Altay dili.
Evet.
Dolayısıyla hem sintaktik yapısı hem de morfolojik yapısı, hatta yazısında kullanmış olduğu alfabesine varıncaya kadar, ses düzeni, fonoloji ve fonetiğine kadar Arapçadan çok farklı olan bir dil.
Evet.
Dolayısıyla annesinden doğduğu andan itibaren Türkçe'ye maruz kalmış ve ana dili Türkçe ile şekillenmiş ve bir dil aynı zamanda düşüncenin de kalıbı olduğu için o dilin kalıpları çerçevesinde düşünmeye alışmış olan birinin Arapçayı öğrenmesi gerçekten bir defa en başta başlı başına bir problem.
Hı.
Zor bir iş yani, hiç öyle kolay bir iş değil.
Evet yani. Evet. Evet. Ama hocam şey var yani, hocam sözünüzü bölüyorum yani.
Bu bir zor. Estağfurullah.
O kadar Arapçadan kelime almışız. Yani buna rağmen niye böyle yapısal uzaklık zorlaştırıyor bu durumu? Yani o kadar da kelime almışız.
Aslında söylemiş olduğunuz şey de Arapçanın öğrenilmesini zorlaştıran meselelerden bir tanesi.
Evet. O da meseleler.
İki dilin çok uzun süre hocam iletişimde bulunması o dilleri öğrenmemiz açısından bir kolaylık olarak görülebilir. Ama aslında bu sanıldığı kadar öyle değildir.
Evet.
İşi zorlaştırır.
Evet.
Neden? Özellikle de Türkçe ve Farsça ve Arapça gibi birbiriyle çok yüzyıllardır, çok uzun süredir etkileşim içerisinde olan diller birbirlerinden bilhassa kelime alışveriş yaptıklarında o kelime kendi dilinde bile yüzyıllar içerisinde semantik alanı genişlerken veya daralırken veya değişirken başka bir dile aktarıldıktan sonra değişmemesi mümkün değil. Dolayısıyla bizim aslında Arapçadan almış olduğumuz kelimelerin birçoğunun semantik alanı bugün Arapçada karşılığı olmayacak şekilde değişmiş.
Hı.
Şimdi biz o kelimeleri bunlar ortaktır, zaten bunu bilirsek Arapçadakini de biliriz gibi bir yanlış bir algının oluşmasına sebep oluyor.
Evet.
Maalesef bu da çok
Evet. Bu da yani bir Hani bir rehavet oluşturuyor. Yani zaten ben işte diyelim ne diyoruz? Makbul diyoruz. Makbul. Ondan sonra ne diyoruz? Tamam tamam. Hani bu gibi şeyler de bizi yanılgıya aslında götürüyor değil mi hocam? Hani en başta yani zaten adam birçok şeyi benim dilimde var diyoruz.
Evet.
İşte birçok mimle başlayan kelime Arapçadır, mükemmel. İşte meşku, işte şükür, böyle bakıyoruz. İşte birçok mimle veya mimsiz işte kelime diyoruz, dilimize geçmiş. Bu da bizi aslında biraz rehavete sürüklüyor. Sonradan da rehavete sürüklediği için de belli bir altyapı oluşturmakta belki zorlanıyoruz. Yani yanlış yere yatırım yapıyoruz belki dilde.
Evet.
Bu gibi sebepler de olabilir yani, değil mi hocam? Hani, anlatabiliyor.
Evet, tabii bu hatta profesyonel düzeyde bile böyle. Hocam yani mesela mesnevi kelimesi edebiyat terimi olarak bizim için bir şey ifade eder.
Hı.
Biz her beyti kendi arasında kafiyeli olan uzunca şiirler için mesnevi ifadesini kullanıyoruz. Mesnevi Arapça bir kelime ama Arapların kullandığı ve bildiği bir kelime değil.
Hı hı.
İşte ya da tefsir alanı açısından konuşacak olursak meal kelimesi çok ilginç bir kelimedir.
Evet.
Meal Arapların bilmediği bir kelimedir. Yani bizim kullandığımız manada.
Evet.
Onlar tercüme diyorlar zaten bu meseleye.
Evet.
Yani meal bizim Osmanlı alimleri tarafından verilmiş bir karşılık.
Evet, zaten tercüme ediyorlar.
Dolayısıyla bu Kur'an kavramları için de böyle aslında.
Evet.
Yani dil etkileşimleri sandığımız kadar iyi neticeler vermeyebilir dilin kolay öğrenilmesinde.
Evet.
Çünkü alışkanlıkların değişmesi gerekecek.
Evet hocam ben de evet. Evet hocam ben de yani sizinle aynı görüşteyim. Yani burada sizin görüşlerinize tamamen katılıyorum. Çünkü ve konuşurken de öyle bir durumla karşılaşıyoruz. Yani diyelim dili iyi öğrenen bir kişi eğer cümle kuracaksa ilk önce kendi dilinde var olan kelimeleri kullanıyor. Diğerleri aklına gelmiyor.
Evet. Evet.
Burada bu da cümle kurulumunda bir daralmaya neden oluyor. Yani devamlı işte böyle bir tarafı da var yani zor olmasının.
Evet. Evet.
Hocam siz burada son olarak hani son soru böyle fazla şeyi hani dakikalarla yarıştığımız için yani sizin bize önerileriniz, izleyicilerimize önerileriniz nelerdir hocam?
Hı hı.
Yani ne söylersiniz bize? Yani biz bu yabancı dil Arapça ile ilgili nasıl daha hızlı yol alırız? Temel olarak neler yapsak iyidir?
Bence acizane kanaatim şu, ben de Arapçayı uzun yıllardır öğrenmeye çalışan biri olarak söylüyorum. Bir defa gayemizin ne olduğunu tespit etmemiz çok önemlidir dil öğreniminde.
Evet.
Biz Arapçayı niye öğreniyoruz sorusunun ayakları yere basan bir cevabının olması gerekir.
Evet.
Evet.
Yani biz bugün işte Arapça biliyorsunuz, diğer birçok dilden farklı olarak klasik mi, modern mi, işte standart Arapça mı, lehçe Arapçası mı gibi bir sürü soruyla muhatap olmak zorunda kalıyoruz. Koskoca bir umman var karşımızda ve bu ummanın bütün katrelerini muhtevi bir ilme sahip olmamız, takdir edersiniz ki bir insan ömrü ve imkanları açısından mümkün değil. Bu noktada şimdi biz her bir şeyi öğrenemeyince de bir şey öğrenemedik zehabına kapılarak ümitsizliğe de düşebiliyoruz zaman zaman. Arapçanın böyle bir problemi de var. O yüzden bence eğer öğrenilecek yabancı dil Arapça ise bu noktada kişinin önce gayesini belli etmesi lazım.
Evet.
Ben bir Müslüman olarak Kur'an'ın dilini iyi anlamak istiyorum. Bunun için Arapça öğrenmek istiyorum diyorsanız yapacağınız farklıdır. Ben Ürdün'de veya Yemen'de veya Suriye'de ticaret yapmak istiyorum diyorsanız orada belirleyeceğiniz Arapçaya göre çalışma metodunuz değişecek. O yüzden tek bir şey söylemek mümkün değil. Fakat bunların tamamının başlangıç noktası olan çok önemli bir adım gaye. Niye Arapça?
Yani günümüzde, evet. Hocam sözünüzü yine hani balla kestim, öyle bir ifade var.
Buyurun.
Yani o kadar bir, yani Arapçanın böyle bu kadar hani farklı yapılarının ondan sonra çeşitlerinin olması, yani zaten zamanla da yarışıyoruz.
Evet.
Hepsini birden öğrenmeye kalkarsak 10 yıl geçebilir ve birçok işten de mahrum kalabiliriz ve bir anda şu da aslında tam doğru metot bana gelmiyor.
Evet.
Yani hem moderni hem lehçeyi hem işte klasiği hem işte bu klasik içinden alanı hepsini birden işte yapmaya çalışayım derken bu sefer hepsinde zayıf bir şey eğitim ortaya çıkabiliyor. Yani benim de görüşüm.
Evet. Hocam benim yurt dışında acizane üniversitelerde, Arapça eğitimi yapan üniversitelerde görmüş olduğum bir şey var. Artık dünyanın birçok yerinde bu sisteme yavaş yavaş geçiliyor. Bilhassa Arapça için bunu söylüyorum. İnsanlar belli alanlara yöneliyor ve o alanlarda uzmanlaşıyor. Şimdi Batı'da Arap dili alanında uzmanlaşmış bir kişiye sorarsınız, şunu sorarsınız. Ürdün lehçesinde mi çalıştın? Mısır lehçesinde mi çalıştın?
Evet.
Klasik Arapça mı çalıştın? Modern Arapça mı çalıştın? Klasik Arapçanın hangi dönemini çalıştın mesela?
Evet.
Buna göre bakıyorsunuz ki adam sadece Ürdün lehçesine yönelmiş. Ha, şu var, her Arapçacıda olması gerektiği şekliyle standart Arapçaya dönük belli bir standart hepsinde var. Ama onun üzerinde bir uzmanlık alanı tercih edilmiş ve kişi ona odaklanmış. Bunu yaparsanız başarı sonrasında gelir. Yoksa hepsini öğrenmeye çalışayım diye zaten böyle bir şey yok.
Evet.
Hocam yani ben de aynı görüşteyim. Yani sizin de bu görüşteyim. Yani daha çok uzmanlık alanımız zaten bizde bildiğim kadarıyla hani tabii ben de alana tam hakim değilim. Yani bildiğim kadarıyla hepimiz birbirimize benzer alanlarda ilerliyoruz.
Evet.
Birçok alanı boş bırakıyoruz. Yani hem dil alanında hem de anladığım kadarıyla yani bakabildiğim kadarıyla diğer alanlarda da birbirimize benzer çalışmalara yöneliyoruz.
Evet. Hı.
Bayağı bir sahayı hani diğer sahaları bayağı boş bırakıyoruz gibi bir durum var. Yani lehçe konusunda da şimdi bizde bilmiyorum hani uzman Arap dili lehçeleri konusunda uzmanlarımız hani var mı yok mu bilmiyoruz tabii. Hani varsa bile tam tanınmış değiller herhalde. İşte Ürdün üzerine olsun, işte diyelim Filistin üzerine olsun, işte Cezayir üzerine olsun.
Evet.
Yani bu biraz daha şeyden kaynaklı herhalde, işte tek şey odaklı gidiyoruz. Aynı müfredat odaklı gidiyoruz ve o müfredat, evet.
Maalesef.
Yani müfredatın dışına çıkma.
Ya bizde Arapça bizde takdir edersiniz ki daha çok nahiv ve sarf üzerinden işleyen bir disiplin.
Evet.
Yani kendi başına bir aslında bilim, bir de şöyle bir durum var.
Hı.
Arapça daha çok bir dil olarak, bir bilim olarak ele alınmaktan ziyade bir dinin dili olarak ele alınmış olduğu için daha çok alet ilmi olarak görülüyor.
Hı. Evet.
Bu da bir problem, tartışılması gereken bir konu.
Evet.
Fakat benim burada söylemek istediğim bir şey var özellikle. Bakın Romanya Avrupa ülkeleri açısından baktığınızda ve daha birçok uzak doğu ülkesi açısından veya Batı ülkesi açısından baktığınızda çok küçük bir ülke. Türkiye ölçeğinden baktığınız zaman da küçük bir ülke.
Hı.
Ama bu ülkenin üniversitesinde bir profesör, şimdi ismini veremeyeceğim, bir profesör ve öğrencileri Mardin lehçesi, Mardin Arap lehçesiyle bir Arap lehçesi üzerinde uzmanlaşmış. Hatta bazı hocalarımızın şehadetiyle bir Siirt Arabından o lehçeyi çok daha güzel konuşabilen doktor öğrencileri yetiştirmiş insanlar var. Şimdi hemen dibimizde Romanya gibi bizden daha küçük ölçüde birçok alanda, bunu küçümsemek için söylemiyorum.
Belki imkanlar da daha kısıtlı.
Evet, böyle bir ülkede bizim Mardin'imizin lehçesi, bizim Siirt'imizin lehçesi üzerine bilimsel monografiler yapabilen ve bunları çok iyi bilen insanlar yetiştirilmiş.
Yani evet. Evet.
Bizim ülkemizde neden hala Arapça sarf ve nahiv kıskacından kurtulamadı? Bir defa bizim evvela sarf, nahiv ve irab kıskacından belli şeyleri kurtarmamız lazım.
Evet.
Ha diyorsanız ki biz sadece Kur'an'la uğraşacağız canım, yani bizim öyle şeylere ihtiyacımız yok, lehçeye ihtiyacımız yok. Ama Kur'an'ı layıkıyla anlamak için de sarf ve nahivle, irapla yetinemezsiniz ki o meselenin sadece bir boyutunu halletmeniz.
Evet. Yani bir de şu şekilde yani herkesin aynı alana değil de böyle farklı alanlara işte diyelim bölümlere Arapçanın farklı çeşitlerine böyle sahalarına araştırma konusu edinmesi belki biraz daha hepimizi zenginleştirir. Ama hepimizin birbirine benzer, birbirine belki aynı konuları çalışması belki bizi daha çok alan daraltmasına, yani alanı belki daraltıyor.
Evet.
Belki ufkumuz daralıyor olabilir.
Evet.
Hocam sohbetinize doyum olmaz. Zaten Arapça konusu dendiği zaman artık o sohbet bitmez zaten.
Tabii.
Yani bu haftalık hocam böyle hani girizgah, böyle bir giriş mahiyetinde olmuş oldu.
Evet.
İnşallah hocam önümüzdeki haftalarda sizi daha nasıl ilerletiriz? Bununla alakalı sorular sormak isterim. Bu hafta çok teşekkür ederim hocam katıldığınız için,
Ben de çok teşekkür ederim. Ne demek hocam?
icabet ettiğiniz için, cevapladığınız için sorularımı. Ben kendim çok istifade ettim.
Estağfurullah.
İnşallah cümlemizin bu sohbetlerden istifade etmesi dileğiyle. Çok teşekkür ederim. Hayırlı günler, mutlu haftalar dilerim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ben de hayırlı günler diliyorum hepinize.
Sağ olun hocam. Allah razı olsun.